Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Şimdi biz, bizim kurban bayramımız geldi.
Evet arkadaşlar, Zeynep çok heyecanlı. Çünkü yarın sabah Kurban Bayramı.
Evet.
Biz de Kurban Bayramı ile ilgili bir çalışma yapıyoruz. Bakın bizim burada birçok sevimli kuzucuğumuz var.
Bir de yıldız. Bu da bir pıllı pıllı.
Kuzucuklu bir çalışmamız var.
Bu da pıllı pıllı yıldız.
Evet, Zeynep'in elinde de pullu pullu parlak yıldızlar var. Onlarla bu çalışmalarımızı yapacağız arkadaşlar.
Rengarenk.
Çok merak ediyoruz nasıl bir şey çıkacak diye ortaya. Evet, çalışmamız böyle. Kuzunun çerçevesini kestik.
Ma. Anne bak burada iki tane mavi var.
Ve bir tebrik kartı hazırlıyoruz. Üzerinde de sevgili anneciğim, babacığım, Kurban Bayramınız kutlu olsun yazıyor. Hadi biz devam edelim yapıştırmalarımızı yapıştırmaya. Hadi bakalım Zeynep, elindeki yıldız çıkartmasını şuraya yapıştırıver kızım.
Yapıştırıverdim.
Bir tane daha al anneciğim eline. Şuraya yapıştır. Biraz farklı renkler çıkartmaya çalış. Bakayım hangi renkler var. Sarı, sarı al. Bir tane sarı al.
Buna mı?
Evet, şuraya yapıştır sarıyı.
Aa, yapıştıramadım.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Biraz daha çabuk.
Tamam. Bu, bir tane daha mı alacağım anneciğim?
Evet anneciğim.
Nereye?
Evet arkadaşlar, bakın bizim Kurban Bayramı tebrik kartı çalışmamız bitti. Harika bir şey çıktı ortaya, bakın. Açalım tebrik kartımızı. Sevgili anneciğim, babacığım, Kurban Bayramınız kutlu olsun yazıyor. Zeynep, ellerine sağlık kızım. Hoşça kalın, iyi bayramlar.
Arkadaşlar.